Bu yıl altıncısı düzenlenen KUAD Kongresi bir önceki yıllara göre baktığımızda hem katılım oranı daha yüksek hem de ilgi daha fazlaydı. Standları da tabii görüyorsunuz daha dolu dolu ve bana göre konuklar ve gelen dinleyiciler için tüm firmaların Ar Ge, Ar Ge müdürleri, Ar Ge yöneticileri hepsi burada. Herkesin çok faydalı bir kongre olduğunu düşünüyorum.
Plaketleri takdim etmek üzere Sayın Zafer Kutanoğlu'nu sahneye davet ediyorum.